Sayın Bakanım, tabii bundan birlikte özellikle İstanbul Sözleşmesi de çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Özellikle AK Parti'nin tabanından da İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesi isteniyor. Bu konudaki düşünceniz, fikriniz ne? Gerçekten İstanbul Sözleşmesi ile birlikte aile yapısı bozuldu mu Türkiye'nin? Bu yönde eleştiriler geliyor.
Şimdi şöyle, yani ben İstanbul Sözleşmesi'ni defaatle okumuş, İngilizcesini okumuş, üzerinde çalışmış birisi olarak e, söylüyorum. E, yani İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanması e, gerçekten yanlıştı. E, ben, e, iki bin on bir yılında İstanbul'da imzalandı e, ve Türkiye iki bin on ikinin Kasım ayında e, bunu parlamentodan e, geçirerek yasalaştırdı. iki bin on dörtte de on ülkeye bu sözleşmeye imza atan ülke sayısı on ülkeye çıkınca e, iki bin on dörtte de İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir hukuk metni haline getirildi. E, bu metnin içerisinde iki tane e, önemli husus var. E, dikkat çekmemiz gereken ve bizimle asla uyuşmayan. E, bunlardan birisi toplumsal cinsiyet e, meselesi. Bir de cinsel yönetim, yönelim tercihi. Şimdi bunlar ve başka şeyler de var ama bu iki e, meselenin e, demin konuştuğumuz çerçevede tam da e, bu e, L B G T vesaire gibi unsurların, marjinal unsurların ekmeğine yağ sürecek e, kavramlar olduğu ya da onların arkasına sığınılarak faaliyet yapabilecekleri alanlar olduğu e, görülüyor. Ayrıca daha iki bin on sekiz yılında da Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun bir alt komisyonu olarak e, burada İstanbul Sözleşmesi ile ilgili uygulamaların kontrol ve takip edilmesi konusunda hükümetlerin e, devreye girmesiyle ilgili bir alt komisyon oluşturuldu. Yine sözleşmenin içerisinde yer alan e, sözde namus, ahlak ve gelenek gibi, örf, adet gibi konularla mücadele etmek hükümetlerin vazifesidir gibi bir e, kavram geçiyor. Bunlar asla kabul edilebilir hususlar değildir. Şunu söyleyeyim, bir takım aile değerlerindeki zedelenmenin ortaya çıkması tek başına İstanbul Sözleşmesi'nden kaynaklanan bir şey değildir. Yani burada iki yanlışın içine düşmemek lazım. İstanbul Sözleşmesi e, evet yanlış bir şeydir, bunu çok açık söylüyorum.
İlk defa herhalde böyle bir şey AK Parti'den böyle bir ilk defa böyle bir açıklama geliyor hocam.
Ama efendim
Öyle duyuyorum ben.
ya yok, bunlar e, çoğu arkadaşımızın, e, milletimizin, e, e, milletimizin ve çoğu e, arkadaşımızın e, kanaati de bu e, noktadadır.
Çünkü AK Parti tabanı rahatsızdı da bu yüzden, o yüzden diyorum.
E, İstanbul Sözleşmesi'nden dolayı bu tür çözülmeler oluyor, oldu meselesi çok basite indirgemeci olur. Onun için onu bir tarafa e, koyarak ifade ediyorum. İstanbul Sözleşmesi olmazsa kadına karşı şiddet artar tezi de yanlış bir tezdir. Şu anda Türk hukuk sisteminin içerisinde kadın e, erkek fırsat eşitliği, bakın bu başka bir konudur. Kadın erkek fırsat eşitliği e, bizim hem geleneklerimizin hem örfümüzün en temel meselelerinden birisidir. Hazreti Ali Efendimiz Malik bin Eşter'i e, Mısır'a vali olarak gönderirken diyor ki ey Malik e, bil ki insanlar ya yaratılışta eşindir ya dinde kardeşindir. Kadın erkek yaratılışta eştir.
AK Parti hükümetleri de bütün uygulamaları içerisinde özellikle kadının e, çalışma hayatının içerisinde var olabilmesi bakımından olağanüstü e, ön açıcı faaliyetlerde bulundu. Bugün eğer e, yanılmıyorsam eğitim sistemimizin içerisinde yüzde ellinin üzerinde, yüzde elli altılara varan bir kadın istihdamı söz konusudur. Hakimlerimizin, savcılarımızın, hukukçularımızın yaklaşık yüzde otuzuna yakını aynı şekilde kadınlarımızdır. E, sağlık e, çalışanlarımızın önemli bir kısmı kadınlarımızdır. Kadınlarımızı her yerde, siyasetin içerisinde en çok kadınların önünü açan e, parti AK Parti'dir. E, bunda hiçbir tereddüt yok. Kadın erkek fırsat eşitliğinin önündeki her türlü engellerin kaldırılması başka bir konudur. Ayrıca kadına karşı şiddet bu toplumu kanayan bir yarasıdır. Namussuzluktur, insanlık dışı bir davranıştır. E, herhangi bir adam bırakın öldürmeyi, yaralamayı, bir kadına eli kalkıyorsa o eli kırmak lazımdır. Bunda hiç tereddüt yok. Bu el insani bir el değildir. Gayri insani bir eldir. Bunlarla ilgili de yasal düzenlemelerin e, aşağı yukarı önemli bir kısmı tamamdır. Yani İstanbul Sözleşmesi olmazsa e, Türkiye'de kadına karşı şiddet artar tezi de bir şehir efsanesidir. Bir e, yalan bir, e, yanlış bir propagandadır. Dolayısıyla bunları e, sakin bir şekilde değerlendirmek zorundayız. Ve Türkiye'de toplumsal olarak da yine bunların araştırmalarını yaptırdık. E, Türkiye'de bütün siyasi partilerin tabanlarında e, İstanbul Sözleşmesi'nin den çıkılması ya da bunun bir düzenlemeyle e, revize edilmesi konusunda çok ciddi beklentiler vardır. E, bunun e, demin konuştuğumuz aileye, aileye zarar verdiği konusunda da endişeler var.
Böyle bir şey söz konusu mu Sayın Bakanım? İptal edilmesi söz konusu mu Sayın Bakanım?
E, ya tabii ki yani biz siyaset, siyaset şöyle bir şey değil. Siyaset yukarıda bir alan ve halk ne düşünüyor bundan ilgilenmeyen bir alan değil. Halkımızda böyle büyük bir beklenti varken e, AK Parti olarak biz buna e, bigane kalmayız. Nasıl e, usulünü yerine getirerek e, bu e, sözleşme imzalanmışsa aynı şekilde usulünü yerine getirerek bu sözleşmeden de çıkılır.
Evet.